Evet. Ozansu köyüne geldik. Yağmurda birlikte geldi. Rahmette geldik galiba. Ama yağmur da yağsa Celal Baba'nın türbesini ziyaret etmeden gidemem. Burada yol dönüş olmadığı için arabayla çıkamadım. Öyle hatırımda. Evet, istinat duvarı buraya yapıldı. Bu planda bu vardı. Çok da güzel oldu. Allah razı olsun. Hay sahiplerimiz böyle şeylere gerçekten ellerinden geleni yapıyorlar. Evet, burada bir çeşmemiz var bizim. Şimdi şuraya bir mescit, mescit planımız var. Bakalım İnşallah onu da ne yaparız? Onu da başarırız inşallah. Evet. Taksini yeni ismiyle Ozansu köyü. Bismillah. Evet sevgili izleyenlerim. Ozansu Taksin ismiyle özdeşleşmiş halk şairimiz. Halk şairimiz Bayburtlu Celali bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz on beş tarihi. Evet, eşi. Güzel devir üstüne bir şiiri var. Biliyorsunuz. Efendim, şiirini de. Ee, türbemiz sekiz sütun üstüne yapılı. sekiz sütun üstüne yapılı türbemiz. Şöyle bayramın, Ramazan bayramının ikinci gününde Celali Baba'yı da ziyaret etmek çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Özlemiştim burayı. Allah kanı kanı rahmet etsin. Allah kanı kanı rahmet etsin. Şu an hatırıma gelen bir beyti yok. Olsa size bir dörtlük okurdum. Ama unutkanlık var. Aklıma gelen bir beyti yoktur.
Evet, bayramın bu ikinci gününde burada yatan hak şairi Celali Baba Sünür'de ne yapmıştır? Medrese eğitimi almıştır. Birçok e, beyit, şiiri vardır. Türk edebiyatına mal olmuş şiirleri vardır. Ve o günlerde Mahmut isminde bir de devamlı onun yanında gönül arkadaşı olan Mahmut devamlı kaleme almış, ne yapmış? Şiirlerini kaleme almış, yazmış. Ve Mahmud'un eserini buradan ne yapmış? Bu köyden olup Tokat'a, Zile'ye götürmüşler. Biz bunu matbaada yazdıralım diye. Oradan Amasya'ya gelmiş, Tokat, Turhal derken Amasya'ya gelmiş el yazması ve o arada, o arada bu götüren kişi ne yapmış? Kayıp mı etmiş? Kim? Evet, e, Mustafa Elçi, rahmetli Mustafa Elçi bana destek olup bu el yazmasını bulacaktık. Ama o da rahmetli oldu. Ve yedi sekiz yıl, on yıl e, harcadığım zamanda benim ne çıktı? Boşa çıktı. Maalesef bu el yazmasını e, kazandıramadık e, edebiyat e, şeyimize. E, kazandıramadık. Allah rahmet etsin. Medrese eğitimi dediğimiz gibi şeyde yapmıştır. Ve buradan duamızı da edelim. Gerek burada yatan hak şairimiz Celali Baba. Bir, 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 bir olmuş bir olayı da anlatmadan buradan ben geçmek istemiyorum. Hazır e, türbemizin başındayız. Onu da buradan anlatmak istiyorum ben. Şimdi, şimdi haca gitmiş insanlar. Haca gitmişler. Bayburtlular diyelim. Bayburtlular haca gitmişler. Bir taraftan da şöyle türbeyi de görüntüleyeyim ben. Bayburtlular haca gitmişler. Haca gitmişler. Celali Baba'yı da hacda görmüşler. Celali Baba'yı da ne yapmışlar? Hacda görmüşler. Ve geldiğinde de ya bir Celali Baba'yı ziyaret edelim de Celali Baba'yı ziyaret edelim de e, ne yapalım? E, hacdan geldi. E, bir kutlayalım. Hayırlı olsun diyelim. Köye geldiklerinde soruyorlar. Celali Baba hacdan döndü mü? Ve köylüler diyorlar. Celali Baba haca gitmedi ki. Ve adamlar e, büyük bir şeyle endi, endişe demeyelim de merakla nasıl olur derler. Celali Baba hacdaydı. Hicaz'daydı derler.
Gördük biz. Ama Celali Baba hep Tahsini'dedir halbuki. Evet, öyle bir Celali Baba. Bu olmuş bir olay. Ee, Allah rahmet etsin. Kanı kanı rahmet etsin. Bütün e, şehitlerimize, ahirete intikal eden gazilerimize rahmet etsin. Bütün geçmişimize, ceddimize Allah rahmet etsin. Mekanlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah. Efendimiz'e komşu eylesin. Bu mübarek Ramazan gününde Celali Baba'nın mezarının başında bu duayı ben yaptım. Sizler de amin deyin. El Fatiha.